Evet çocuklar, Sosyal Bilgiler sayfa yüz altmış beş ile devam ediyorum. Üçüncü bölüm. Daha önceki videonun devamı şeklinde oldu bu. Üçüncü bölüm. Ee, Sevgi adında bir öğrencimiz ne yapmıştı? Ee, bir e, komite kurmuşlardı. Müdür yardımcılığı, müdür yardımcısının başkanlığında bu komitede e, kermes yapılacak ve kermeste ihtiyaç olan insanlara ne yapacaktı? E, ihtiyaç olan o köy okulundaki kardeş öğrencilere yardımcı, yardımda bulunacaklardı. Daha sonra bu kermes yapıldı. Kermeste daha sonra bir öğrenci de e, tiyatro e, yapacağına e, ve bilet satacağına söz vermiş. Daha sonra o da yapılmış ve daha sonra oradan paralar elde edilmiş. Yani kermeste nedir? Kermeste birlik, beraberlik, işbirliği, e, güzel davranışlarla satışlar yapılıyor. Daha sonra o para e, ilgili yerlere götürülüp e, nasıl diyeyim alışveriş yaparak dağıtılıyor. Çocuklar ne yapmışlar? Daha sonra Sevgi ve ekibi e, kardeş okuluna, köy okuluna gitmişler. Daha sonra onlara oyuncaklar, hediyeler, kitaplar yani e, vermişler. E, onların e, kışlık ihtiyaçlarını karşılamışlar. Bu şekilde onlarla kardeş okul olarak kardeşliğini güçlendirmişler. Kardeşliğini pekiştirmişler. Aralarında bir sevgi oluşmuş bunlarla. İnsanlar çocuklar vererek, işbirliği yaparak mutlu olurlar. Bunlar yaptıkları için mutlular. Bunlar da ne diyeyim artık kendilerini düşündükleri için, yani şehirdeki durumu iyi olan, ne diyeyim artık imkanları iyi olan öğrencilerin kendilerini düşünmesi onların hoşuna gitmiştir. Bu şekilde bir arkadaşlık, bir kardeşlik oluşmuş. Daha sonra on, e, köydeki bulunan kardeş okuldaki öğrencilerde ve ailelerde bunlara yemek ikramında bulunmuşlar. E, bu yemekleri yemişler, birlikte kardeşliklerini pekiştirmişler. İnsanlara bu duygu ne yapar? Mutluluk verir, sevinç verir. Çünkü bir iş yapabildiler, bir şeyi başardılar, bir şeyi becerdiler. Bu da çok güzel bir davranış. E, kardeş okul kampanyası. Diğer e, artık nasıl diyeyim e, bir öğrencinin yaptıklarından bahsetmeye geldim. Cemil. Merhaba, benim adım Cemil. Okulumuzda faaliyet gösteren Okuma Çemberi topluluğunun bir üyesiyim. Okuma Çemberi, öğrencilerin seçtikleri bir kitaptan okudukları bölümleri ilgili yaptıkları bir tartışma etkinliğidir. Bu etkinliğin amacı öğrencilere okuma alışkanlığı kazandırmak ve onların okuduklarını anlayıp ifade etme becerilerini geliştirmektir. Çocuklar, ben buradan şimdi bahsedeceğim size. Size de burada okuyarak, e, video dondurarak e, daha çok bilgi sahibi olabilirsiniz. Okuma Çemberi topluluğu olarak ne yapmışlar? Bu Cemil ve arkadaşları ekibini kurmuşlar ve okulda ekip kurmuşlar. Bu okul ekibi, ekipte ne yapıyorlar? E, kitaplar okunuyor. Daha sonra bu kitabı okuduktan sonra kimisi ne yapıyor? Gözlemci, karakter ustası, film eleştirmeni gibi böyle oynatıcı, ressam, araştırmacı, sözcük avcısı, lider gibi e, roller veriyorlar. Daha sonra o liderler, o roller yapanlar ne yapıyor? Kendi rollerini gerçekleştiriyorlar. Amaçları kitap okumayı geliştirmek, insanlara farklı düşünmeye sağlamak, yani okuma ve tartışma Tartışma yapıyorlar bu çemberde. Tamamlama, tartışma yaptıktan sonra da kitabımızı diğer gruplara anlatıyoruz. Bu şekilde okumayı geliştiriyorlar, farklı düşünmeyi geliştiriyorlar, kendi bilgilerini geliştiriyorlar, diğer insanlara, diğer öğrencilere örnek oluyorlar ve onların da bu etkinliğe katılmasını sağ-, sağlıyorlar. Sayfayı çevirelim. Evet, dördüncü bölüm son bölümde ee, Cemil ve arkadaşlarının gördüğünüz gibi burası okuma çemberi. Okuma çemberini yapmışlar. Kitap alınıyor ve bu kitap hakkında e, inceleme yapılıyor, konuşuluyor. Bakın arkadaşlar ne yapmışlar? Değişik değişik roller alıyorlar. Bu rolleri değiştirerek kendi arasında kitabın her şeyini, inciğini, cıncığını, her türlü yerini inceleyip, konuşup, tartışıp ne yapıyorlar? Bu şekilde kitap okumayı geliştiriyorlar ve kitap okumayı eğlenceli hale getiriyorlar. İnşallah okul, okulumuz açıldığında biz de okulumuzda böyle okuma çemberi adında e, gruplar yapabiliriz. Çocuklar artık konumuzu bitiriyoruz. Topluluk üyeleri olarak yıl boyunca en az e, altı kitap okuyoruz. Ayrıca diğer grupların okuduğu kitapların özetlerini dinliyoruz. Okuma çemberi etkinliği sürecinde iletişim kurma, ekiple çalışma ya ekiple çalışma yapma ve kendimizi ifade etme imkanı buluyoruz. Ayrıca bölmeden dinleme ve dinlerken göz teması sürdürme becerileri kazandırıyoruz. Bu beceriler de bizim için çok önemli. Ne yapıyor bu öğrenciler? E, kendilerini ifade ediyorlar. Kendi e, yeteneklerini geliştiriyorlar. İnsanlara faydalı olmayı, okumayı e, ve bilgi öğrenmeyi ve tartışmayı öğreniyorlar. Bu şekilde sohbet ederek e, sosyal, e, kültürel bir etkinlik yapmış oluyorlar. Devam ediyorum. Okul yaşam, yaşamımızda sizler de üreten çocuk, kardeş okul ve okuma çemberi gibi eğitsel ve sosyal etkinlikler düzenleyebilirsiniz. Bu konuda sizlere gönüllü oyun ekipleri kurarak kurallarını kendinizin koyacağı yeni oyunlar geliştirmenizi öneririm. Ayrıca bu oyunlar için gerekli oyun araçlarında özellikle atık malzemeler kullanarak yine kendiniz hazırlayabileceğinizi hatırlatmak isterim. Çocuklar ne yapıyor? Sizler de buna benzer etkinlikler yapabilirsiniz. Sizler de okulunuzda kurulan, okulunuzda oluşturan sosyal, e, kültürel, hatta e, spor ile ilgili e, etkinlik gruplarına katılabilirsiniz. Sorumluluk alabilirsiniz. Kendinizi geliştirebilirsiniz. Kendi özgüveniniz gelişir. Bunlar da bu eğitsel, sosyal, kültürel faaliyetler insanlar ne yapar? Huzurlu yapar, mutlu yapar, bilgili yapar, e, kendine özgüvenini arttırmış olur. İnsanlara faydalı olmuş olursunuz. Önce kendinize, sonra etrafınızda. O yüzden okulunuzda böyle faaliyetler olduğu zaman mutlaka katılın. Hatta kendiniz bir şeyler yapmaya çalışın. Evinizde de oyuncak yapmaya çalışın kağıttan, kartondan, ama büyüklerinizden izin almadan e, değişik değişik garip garip e, elektronik aletlerle, elektrik aletlerle oynamayın. Yeni aldığınız oyuncağı bozmaya çalışmayın. Bunlar size e, zarar verir, oyuncağınıza zarar verir. Eskilerden dönüşümler yapabilirsiniz. E, mümkünse zaten bu yapım, yaptıklarınızı eğer ki becerebilirseniz, başarabilirseniz büyükleriniz sizi överler.
Takdir ederler ve sizin o yeteneğinizi gelişmesini sağlarlar. Ama diğer türlü ilk yaptığınız işte beceriksiz oldunuz, hemen çok zor bir işe giriştiniz, kabloyu kestiniz, koparttınız, yeni çalışan bir şarj kablosunu kestiniz, yeni oyuncağınızı kırdınız, onu ve tamir edemediniz, yapamadınız, motorunu bozdunuz, uzaktan kumandalı bir arabanız vardı, çalışan bir arabayı bozdunuz, kendinize maker çocuk olacağım diye. Bu da size oyuncaklarınıza ve e, ne diyeyim artık e, ailenize zarar verecektir. Bu tür işler yapmaya kalkışmayın. Mümkünse bunları yapacağınız dönüşümleri eski oyuncaklardan, eski eşyalardan, işe yaramayan atık malzemelerden, yani onlara kullanırsanız bir sıkıntı olmayacaktır. Ve yapacağınız işlerde mutlaka büyüklerinizin haberi olsun. Büyükleriniz sizin ne yaptığınızı az çok bilsinler. Dersimiz burada sona ermiştir. Sizlere iyi günler diliyorum.